Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere bazı futbolcular vereceğiz ve sizlerden futbolcuların hangi ülkeye sahip olduğunu bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım kimler futbol konusunda fazlasıyla iyi. Kendinize güveniyorsanız vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza Tottenham Hotspur takımında forma giyen Son Heung-min'le başlıyoruz. Peki bu futbolcunun ülkesini tahmin edebilir misiniz? A. Güney Kore, B. Japonya, C. Çin. A şıkkı Güney Kore dediyseniz tebrikler, doğru bildiniz. Hadi sıradaki soruya geçelim. Sırada Lionel Messi var. Cevapları duyar gibiyiz. Peki Messi'nin doğum yeri neresidir? A. İspanya, B. Arjantin, C. Uruguay. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi Paris Saint-Germain'de forma giyen Lionel Messi Arjantinlidir. Tottenham Hotspur takımından Davinson Sanchez'le devam ediyoruz. Peki bu futbolcunun ülkesini tahmin edebilir misiniz? A. Venezuela, B. Kolombiya, C. Ekvador. Düşünmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Tottenham Hotspur takımında ve Kolombiya milli takımında oynayan Davinson Sanchez tahmin ettiğiniz gibi Kolombiyalıdır. Lig bir ekiplerinden Paris Saint-Germain forması giyen Keylor Navas'ın ülkesini biliyor musunuz? Doğduğu yeri bulmanızı istediğimiz kaleci A. Meksika, B. Costa Rica, C. Honduras'ta mı doğmuştur? Süreniz başladı. B şıkkı dediyseniz tebrikler, kalecinin doğduğu yeri doğru tahmin ettiniz. Inter'de forma giyen Romelu Lukaku ile devam ediyoruz. Peki Romelu Lukaku'nun doğum yerini bulabilir misiniz? A. Belçika, B. Hollanda, C. Almanya. Romelu Lukaku Belçikalı bir futbolcudur. Yani sizden bulmanızı istediğimiz cevap A şıkkındadır. Casemiro ile devam ediyoruz. Peki Casemiro'nun ülkesi neresidir? A. Brezilya, B. Portekiz, C. İspanya.
A şıkkı dediyseniz tebrikler, Casemiro'nun ülkesini doğru tahmin ettiniz. Sırada eski futbolcu Arjen Robben var. Peki Arjen Robben ülkesini tahmin edebilir misiniz? A. Almanya, B. İspanya, C. Hollanda. Sizden bulmanızı istediğimiz cevap Hollanda'dır. Peki siz Arjen Robben'in ülkesini tahmin edebildiniz mi? El Tigre lakabıyla da bilinen Radamel Falcao ile videomuza devam ediyoruz. Peki Falcao nerelidir? A. Portekiz, B. Arjantin, C. Kolombiya. El Tigre lakaplı Radamel Falcao Kolombiyalıdır. Sırada genç futbolculardan Serge Gnabry var. Peki bu futbolcunun ülkesini biliyor musunuz? A. Norveç, B. Almanya, C. Danimarka. Bayern Münih takımında oynayan Serge Gnabry'nin ülkesi Almanya'dır. Sırada yine bir genç futbolcu var. Peki Theo Hernandez nerelidir? A. Portekiz, B. Fransa, C. İspanya. Theo Hernandez'in ülkesini bulabilmeniz için size verdiğimiz süreniz başladı. Theo Hernandez'in ülkesi Fransa'dır. Daniel Parejo'nun nereli olduğunu bulmaya ne dersiniz? Cevabınız evetse hadi bu futbolcunun nereli olduğunu tahmin edin. A. İspanya, B. Meksika, C. Kanada. Daniel Parejo İspanyalı bir futbolcudur. Bir eski futbolcu daha. Peki Luis Figo'nun nereli olduğunu bulabilir misiniz? A. Portekiz, B. İspanya, C. İtalya. Eski futbolcu Luis Figo Portekizlidir.
Sırada Emre Can var. Peki Emre Can'ın nereli olduğunu bulabilir misiniz? A. Türkiye, B. Almanya, C. Cezayir. Emre Can, Türk asıllı Alman bir futbolcudur. Yani sizden bulmanızı istediğimiz cevap B şıkkıdır. Peki Liverpool'da forma giyen Diogo Jota nerelidir? A. Portekiz, B. İspanya, C. İtalya. Diogo Jota'nın nereli olduğunu düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Forvet pozisyonunda oynayan Diogo Jota Portekizlidir. Santrfor mevkisinde oynayan Alvaro Morata'nın ülkesi neresidir? Ülkesini tahmin edebilmeniz için işte size verdiğimiz şıklar şunlar. A. Portekiz, B. İtalya, C. İspanya. Sizden bulmanızı istediğimiz cevap C. İspanya'dır. Bir diğer futbolcumuzsa Manuel Akanji. Peki Manuel Akanji nerelidir? A. Norveç, B. İsveç, C. Danimarka. Manchester City takımında oynayan Manuel Akanji İsviçreli bir futbolcudur. Videomuzun sonuna yaklaşırken sırada Musa Sissoko var. Peki Musa Sissoko'nun ülkesi size verdiğimiz ülkelerden hangisi? A. Kamerun, B. Hollanda, C. Fransa. Musa Sissoko Fransız futbolcudur. Sırada farklı bir kaleci Koen Casteels var. Peki bu futbolcunun ülkesi neresidir? A. Belçika, B. Hırvatistan, C. Portekiz. Koen Casteels Belçikalı bir kalecidir. Peki siz bu kalecinin ülkesini doğru tahmin ettiniz mi? Emekli futbolcu ve teknik direktör Marco Van Basten'le videomuza devam ediyoruz. Peki futbolcunun ülkesi neresidir? A. Belçika, B. İtalya, C. Hollanda.
Marco van Basten Hollandalı futbolcu ve teknik direktördür. Videomuzun son sırasında tabii ki de yıldız Cristiano Ronaldo var. Çoğumuz cevabı bilsek de Ronaldo'nun nereli olduğunu bizim için son kez tahmin edebilir misiniz? A. İspanya, B. Brezilya, C. Portekiz. Hepinizin tahmin ettiği üzere Cristiano Ronaldo Portekizlidir. Peki siz videomuzu beğendiniz mi? Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın.